Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayalısıydı. Açılması ayıp ve çirkin olan yerleri en fazla görmezden gelen kimseydi. Nitekim Allah Teala onun bu halini şöyle anlatmış. Ey iman edenler! Peygamberin evlerine izinsiz ve yemek vakti davetsiz olarak girmeyin. Yemek için çağrıldığınızda da davet vaktinden önce gidip orada beklemeyin. Yemeğe çağrıldığınız zaman girin. Yediğinizde de birbirinizle sohbete dalmadan hemen dağılın. Bu hareketiniz peygamberi rahatsız ediyor. Yani yemekten çok evvel gidip evi meşgul etmeniz veya yemekten sonra uzun müddet oturup da başka söze dalmanız peygamberi rahatsız ediyor. Ancak o size bunu söylemekten de sıkılıyor. Öyle edep, öyle haya sahibi bir peygamber ki çok oturdunuz, erken geldiniz gibi hatırlatmalarda bulunmuyor. Allah ise hakkı açıklamaktan çekinmez. Bu ayetin inmesine sebep olan olayı Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cahş kızı Zeynep'le evlendiği gün evinde verdiği düğün yemeğine herkesi davet etti. Allah'ın Resulü'nün evi de öyle çok odalı bir yer değil zaten. Belki tek odalı bir holü olan bir yer. Gelen yemeğini yiyip gidiyordu. Demek ki herkes geliyor, yemeğini yiyor ve gidiyor. Şimdi Anadolu'muzda adet olduğu gibi. Ben artık gelecek kimse kalmadığını söyleyince sofranın kaldırılmasını emretti. Fakat bazı davetliler oturup konuşmaya başladılar. Peygamber aleyhisselam onların gitmediğini görünce doğrulup kalktı. Onun kalktığını görenler bazı sahabiler kalkıp gittiler. Yalnız üç kişi sohbete devam etti. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara kalkıp gitmeleri gerektiğini anlatmak için bizatihi kendisi dışarı çıktı. Hadi kalkın gidin demedi Resulullah Efendimiz, kalktı dışarı çıktı. Hazreti Ayşe'nin odasına kadar gitti, onunla konuştu. Hazreti Ayşe Resulullah Efendimizin evliliğini tebrik etti. Peygamberler Sultanı daha sonra diğer hanımlarına uğrayıp hatırlarını sordu. Onlar da aynı şekilde kendisini tebrik ettiler. Fahri Alem Efendimiz evde sohbete dalanların gitmiş olacağını düşünerek geri döndü. Ne yazık ki adamlar hala konuşup duruyorlardı. Nebi Ekrem Efendimiz son derece hayalı bir insandı. Onlara gitmeleri gerektiğini söyleyemedi. Tekrar Hazreti Ayşe'nin odasına doğru yürüdü. Sohbet edenlerin gittiğini ona ya ben veya bir başkası haber verince Efendimiz artık evine döndü.
Yani o gün düğün olmuş, insanlar o evde oturmaya devam ediyorlar. Allah'ın Resulü de öyle haya ve edep sahibi ki hadi kalkıp gidebilirsiniz artık demiyor. Cenab-ı Hak Efendimizin hukukunu tanzim ettiği için daha sonra başka müminler için de bir örnek olsun diye bu ayet-i kerimeyi indiriyor. Yani sizlere bir yemeğe davet edildiğinde artık o yemeğinizi yiyin ama daha sonra belki ev sahibinin farklı ihtiyaçları olabilir, istirahat ihtiyacı olabilir, başka bir durum olabilir. Belirli vakitte, vakti gelince kalkmayı da bilin diye.